Ey mavi gökleri, beyaz ve kızıl yüzlü kız kardeşimin gelinliği, şehidimin son örgüsü. Işık ışık, dalga dalga bayrağım, senin destanını okudum, senin destanını yazacağım. Sana benim gözümle bakmayalım, mezarını kazacağım. Seni selamlamadan çarpışın, yuvasını bozacağım. Dalgalandığın yerde ne korku ne keder. Gölgende bana da bana da yer ver. Sabah olmasın, günler doğmasın ne çıkar? Yurda ay yıldızının ışığı yeter. Savaş bizi karlı dağlara götürdüğü gün kızıldığında ısındık. Dağlardan çöllere düşürdüğü gün dalgalı, barışın güvercini, savaşın kartalı, yüksek yerlerde açan çiçeğim, senin altında doğdum, senin dibinde öleceğim, tarihin, şerefim, şiirim, her şey. yeryüzünde yer ve yer, söyle nereye dikilmek istersen seni oraya dikilmek.